Reis asketizm demek istedin sanırım. Üstüne ne düşünüyorsun? Oğlum ben tasavvuf karşıtı adamım. Sence ne düşünüyor olabilirim? Ayn Randçı bir adamım. Ne düşünüyor olabilirim? Müslümanım. Çilecilik hakkında ne düşünüyor olabilirim? Kitabını yazdık. Bak dünyanın en iyi kitabı, oku. Burada çilecilik hakkında başlık bile var. Cemre Demirel, Bir Başka Din Tasavvuf. Ya vallahi oku. Çok şey anlatıyorum içinde. Bak sana tek bir ayetle çileciliği bitireyim. Ya İslam açısından. Bakara'nın son ayeti. Bak Bakara suresinin son 286. ayetini okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hiçbir benliğe yaratılış kapasitesinin üstünde bir yük yüklemez. Her benliğin yaptığı iyilik kendi lehine, işlediği kötülük kendi aleyhinedir. Rasyonel egoizm. Ha. Şimdi geliyoruz. Bak buradan sonrası tırnak içinde etmemiz gereken dua. Ey Rabbimiz, unutur yahut hata edersek bizi hesaba çekme. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Bize güç yetiremeyeceğimiz şeyleri de yükleme. Affet bizi, bağışla bizi, acı bize. Sen bizim Mevlamızsın. Gerçeği örten inkarlar topluluğuna karşı yardım et bize. Akıl sahibi her adam acıdan kaçmak ister. Yani bu o kadar temel bir motivasyondur ki acıdan kaçma motivasyonu. Hani bize öncekilere yüklediğin büyük zorlukları yükleme diye dua etmemizi istiyor Allah. Çilenin asla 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 ulvi bir yeri yoktur. Çile sefalettir. Sabredilmesi gereken zorlu bir mücadeledir. Bu kadar. Çektiğiniz acılar ve çileler sizi iyi biri yapmak zorunda değil. Daha kötü de yapabilir. Çoğunlukla daha kötü yapar hatta bence. Önemli olan o çektiğin acıdan, çileden çıkardığın ders. Ya asketizm tabii kendi elinle kendine çile çektirmek. Sadece çektiğin çileler değil. Kendi elinle kendine çile çektirmek, çileci bir hayat yaşamak. Bu hem aptallık hem sapıklıktır Kur'an'a göre. Ne oluyor da Allah'ın helal kıldığı nimetlerden yemiyorsunuz? Şimdilik bir çırpıda böyle aklıma gelen bir ayet.